Sonundan başlamak istiyorum. E, maçı kazanmak güzel. Gol yemeden bitirmek güzel. Deplasmanda İstanbul'da da olsak, İstanbul sınırları içinde de olsak bir deplasman galibiyeti almak güzel. Çok uzun bir ara olmuştu. Ee, oyunda bugün neleri düşündük, neleri planladık, e, nelerle karşılaştık onlardan biraz kısaca bahsedeceğim. Ee, rakibimizin e, antrenör değişikliğinden sonra, Volkan Hoca'dan sonra genellikle dört iki üç bir tercih ettiğini biliyorduk. Ee, öndeki üçte kenar oyuncularının çok geniş oynadığını e, defalarca kere gözlemledik. Hem analizlerimizde bunu gördük hem de e, benim ve antrenör arkadaşım Serdar Hoca'nın burada canlı izleme şansımız oldu Rize Spor e, maçını, Rize ile oynanan maçı. E, oradan da bütün edindiğimiz bilgilerle e, kendi oyunumuzda aslında bugün de bir üçlü düşünüyorduk. Geride üçlü, yani üç dört bir iki düşünüyorduk ama Ee, özellikle kenar oyuncularının genişliğinden dolayı onları beklerimizle karşılamak adına içerideki santraforda bir sayı fazla olalım diye e, bugün genelde kullandığımız e, dört üç üçü tercih ettik. E, bu oyunun içinde de topa sahip olmamızı sağlayacak aslında hem Pjanic hem Oğuzhan ve onlara yardımcı olarak Josef de vardı. Oyunun ilk yarısı aslına bakarsanız planladığımız birçok şey gerçekleşti. Topa sahip olduk, hızlı geçişler yapabildik. Kenarları doğru kullandık. Hızlı yön değiştirmelerle bek oyuncularımızı kenarda, özellikle Rıdvan'ı kenarda doğru zamanda buluşturduk. Ama sonuçlandırma kısmında, hata sonuçlandırma kısmında bazen tercih hataları, bazen tekniksel hatalar, işte kullanılan pasın tercihi, bu tip hatalarla çok daha fazla gol pozisyonu bulabileceğimiz bir ilk yarıdan bir penaltı golüyle bir sıfır galip ayrıldık. Rakibin de ilk yarı boyunca kalecimizi zorlayacak, savunmamızı zorlayacak hiçbir gol pozisyonu yoktu. Devre arasında oyuncularımıza biraz daha pasın hızını arttırmalarını söyledik. Çünkü bu yön değiştirmelerle bulacağımız ve öne oynanacak paslarla bulabileceğimiz pozisyonlardan bahsettik. kırk beş altmış arası da tam düşündüğümüz ve planladığımız gibi geçti. Doğru oyuncuya doğru zamanda öne doğru oynanan paslarla rakibi eksik yakalayıp, dengesi bozuk yakalayıp kırk beş ile altmış arası yanlış hatırlamıyorsam üç dört tane çok net gol pozisyonu yakaladık. E, oradaki vuruşlar doğru vuruşlar olmadı ve ikinci golü atamadık. altmıştan sonra başka bir senaryoyla karşılaştık. E, sahanın içinde topa sahip olamadığımız, ön tarafta topu koruyamadığımız birçok pozisyon vardı. Bu da e, biraz rakibimizin üstümüze daha fazla gelmesine sebep oldu. E, aynı zamanda bu savunma oyuncularımızın ve merkez orta sahada oynattığımız oyuncularımızın Pjanic ve Josef'in çok da yorulmasına sebep oldu. Çünkü ön tarafa çıkarken kaybedilen toplarla rakibin de direkt geçişlerine karşılık vermek için tekrar geriye koşuları ve yıpratıcı bir hal aldı. E, kalemizde O dakikaya kadar fazlaca pozisyon bulamayan, neredeyse hiç pozisyon bulamayan rakibimiz kalemize biraz daha fazla gelmeye başladı. Açıkçası da hani gol öncesi pozisyonlar fazlaca yaşandı. Ee, burada sevindirici olan bir şey, bu durumda sevindirici olan bir şey, bütün bunlara rağmen savunma oyuncularımızın dikkati, kalecimizin dikkati, takımımızın birlikteliği ve gol yemeden bu sahadan ayrılmış olmak bizim için mutluluk vericiydi. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar oyunla ilgili.
Buyurun lütfen.
Ogün Şahinoğlu, Sabah Gazetesi. Ee, hocam üst üste galibiyetler alıyorsunuz. Ee, ligin ikinci devresine başlarken Çaykur Rizespor maçında iyi bir oyun ama galibiyet yoktu. Devamında e, Gaziantep maçı ve şimdi Karagümrük maçı nispeten e, Rize maçına göre sanırım oyun açısından sizi tatmin etmedi Rize maçına göre. E, ben şunu sormak istiyorum. Siz de değindiniz ama altmıştan sonra Beşiktaş üç, e, birkaç maçtır bunu gözlemliyoruz. altmışıncı dakikadan itibaren son yarım saatlik dilimde oyundan kopmalar çok fazla oluyor. Rakipler e, son yirmi dakikalık bölümlerde çok fazla pozisyon buluyor. Bunun sebebi sadece fiziksel olarak e, yetersizlikle mi açıklanabilir?
Şöyle söyleyebilirim Ogün Bey, teşekkür ederim. Ee, Rize'deki oyunda yani sadece o sayısal, özellikle hücumdaki sayısal üstünlük bence sadece bize bağlı bir durum değildi. Rizespor'un da ne kadar karşı koyabildiğiyle alakalıydı. Çok daha fazla defansif oyuncuyla sahadaydık ama ona rağmen çok daha fazla ofansif oyunda pozisyonlar bulabildik. Gol pozisyonları ve ceza sahasında girişte bulunduk. Ben oyunla ilgili hani iyi oynamadık bugün kazandık diyemem. Ama şunu söyleyebilirim, yani sıfır altmış ile altmış doksan arasının aynı olmadığını biraz önce anlattığım gibi söyleyebilirim. Bunu da tek başına bir parametreyle açıklamayı da doğru bulmuyorum. Tabii ki fiziksel yıpranma, yorgunluk, e, kararlarınızı da etkiler sahanın içinde. Topa sahip olamamayı da etkiler, hatalar da getirebilir. Bunların hepsinin birbiriyle bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Ama ben daha önceki maçlardan sonra yaptığım değerlendirmelerde de şunu söylemiştim. Biz fiziksel olarak e, biraz daha takımımızı yukarıya çekebilmek için arayı bekliyoruz. O çalışmaları ancak o zaman yapabileceğiz. Şu anda takımımıza bu tip çalışmalar, gerekli yüklemeler e, yapamıyoruz. Yapmamamız da gerekiyor zaten oyuncularımızı korumak, sağlıklarını korumak, sakatlıkları engellemek için. Şu anda mevcut, sahip olduğumuz mevcut durumla gidiyoruz ama bu araya sağlıklı bir şekilde oyuncularımızı sokabilirsek ki bunu planlıyoruz. Yani bugün İlkan da, Veli de, Atiba da, Wellington da, Atiba da bugün çok ekstra bir durum olsa, çok ihtiyaç duysak sahada aslında olabilecek durumdalardı. Ama biz onları korumak istiyoruz. Çünkü o araya çok kıymet veriyoruz. Hiçbir oyuncumuzu sakatlamadan her oyuncumuzu orada hazır tutarak sadece milli takıma giden iki oyuncumuz olacak. Larin ve Atiba milli takım kampında olacaklar Kanada milli takımıyla beraber.
O, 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 o bölge, yani o durum, o günler bizim için çok kıymetli. Hem fiziksel hazırlanma hem de e, taktikle ilgili, oynayacağımız oyunla ilgili, oyunun parametreleriyle ilgili hazırlanmak için kıymetli bir zaman olacak. Yani sadece bir şeye bağlamayı doğru bulmuyorum. Yeterli cevap oldu mu? Umarım olmuştur. Ben teşekkür ederim.
Buyurun lütfen.
Milliyet Spor'a Nergis Aşkın. Hocam öncelikle tebrik ediyorum galibiyetinizi.
Çok özür dilerim, adınızı duyamadım.
Nergis Aşkın, Milliyet Spor'a.
Nergis Hanım.
Ee, hocam tebrik ediyorum tekrar. Ee, şimdi Beşiktaş taraftarının Batshuayi'den e, çok fazla beklentisi var, siz de takdir edersiniz ki. Batshuayi de çok fazla elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Ee, ancak tabii ki e, yani üretken bir şekilde henüz e, bir gol attığını göremedik. E, penaltı golünü gördük bugün. E, kendisi atamadığı zaman surat ifadesine bakıyorum. Surat ifadesi de çok üzgün gözüküyor. Acaba mental anlamda mı biraz sıkıntısı var? E, form olarak nasıl değerlendirirsiniz Batshuayi'yi?
Nergis Hanım, e, teşekkür ederim. Gol atamadığında mutlu olmasını beklemiyorsunuzdur umarım zaten. Gol atamadığında dünyadaki bütün oyuncular üzülürler. E, Batshuayi de ondan e, hem taraftarların hem arkadaşlarının, takım arkadaşlarının ve bizlerin beklentisini biliyor. O da yani gol atmak için sahada ama sadece gol atmak için de sahada değil bu arada. E, tamam penaltı golüyle bitirdi ama penaltı da bir gol yani. Penaltının atılamadığı <laughs> durumlar da defalarca kere var. Geçen maçı da biz onun golüyle bir sıfır kazandık. Bu maçı da onun penaltıdan attığı golle bir sıfır kazandık. Penaltı golü bir duran top golüdür. E, ve onu da çok iyi attı, çok da iyi atıyor. Penaltıcılarımızdan bir tanesi. E, üzülüyordur. E, bu üzüntü onu aşağıya çekebilir, dalgalanıyordur ruh hali, bunu kabul ediyorum. Ama atmak için de çabasını hep görüyoruz. Ee, biraz daha dikkatli olmalı, biraz daha belki vuruşla ilgili bir takım çalışmaları belki biz de onunla biraz daha fazlaca yapmalıyız. Ee, biraz e, vuruşta şöyle anlatayım, çok kısaca anlatayım. Hani vuruşta santraforlar sadece şiddetli vuruş değil de hani bir yer seçip oraya vuruş yapmakta santraforlar çok becerili oyunculardır. Pozisyona uygun vuruş yapmakta becerili oyunculardır. Onun da vuruşlarında, şiddetinde ben hiçbir sorun görmüyorum ama işte doğru yere vurma, e, kaleyi bulma konusunda biraz son zamanlarda problem yaşadığı aşikar. Ama bunu da en kısa zamanda bence çözecektir. E, ilerleyen maçlarda umarım e, sadece o değil diğer oyuncular da, yani bugün oyunun gol kaçıranı da sadece Mişi değil, sadece Mişi üzerinden ilerlemeyi de doğru bulmuyorum. Yani Larin'in de kaçırdığı gol pozisyonları var. Raşit'in de vuruş şansı yakaladığı pozisyonlar var. E, bütün oyuncularımız biraz daha bu konuda dikkatli, biraz daha belki çalışmayı arttırarak, tekrarı arttırarak, tekrar anımsatır biliyorsunuz. Bunu arttırarak belki de bu konuda ona biz de yardımcı olabiliriz.
Buyurun lütfen.
Sözcü Gazetesi. Hocam kırk beş ile e, sıfır ile altmış arası evet çok güzel bir değerlendirme yaptınız. Orada zaten Batshuayi'nin gol vuruşları olabilse belki Beşiktaş maçı erken getirirdi. Sıkıntısı bu Batshuayi'nin. Ama seksen sekiz dakikada mesela onu oyunda tuttunuz. E, tutmanızdaki amaç ne? Bir onu sormak istiyorum. İkincisi, şimdi milli ara var. İki futbolcu gidiyor Beşiktaş'tan. E, bu arayı çok iyi değerlendirmemiz lazım diyorsunuz. Çok da konuşuldu sezon başından beri. Beşiktaş'ı bir e, kısa süreliğine de olsa bu süre zarfında bir kampa götürmeyi düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Ali Bey. Ee, biraz önce aslında Nergis Hanım'a cevap verirken sizin sorunuzun cevabının bir kısmı da orada vardı. Yani biz Batshuayi'yi sahaya sadece gol atsın diye çıkarmıyoruz. Batshuayi bizim santrafor oyuncumuz, santrafor pozisyonunda oynuyor ve hem e, rakip takım atak yaparken savunmayla ilgili görevleri var. Hem bizim takımımız atak yaparken bizim takımımıza yardımcı olması gereken durumlar var. Bir yandan da bunlarla beraber gol de atarsa e, ne ala. E, Sadece gol atıp bu görevlerini yerine getirmezse de aslında biz Batshuayi'den memnun olmayız. Yani bu iki taraflı bir durum. E, gol de bunun bir parçası. E, neden o kadar sahada tuttuk? Çünkü diğer kısımla ilgili yapması gereken birçok şeyi bizim adımıza doğru yaptı Batshuayi. E, onun için sahada kaldı. Sahada kalmasında fayda gördüğümüz için. Çünkü rakibin başlangıçlarında e, aslında savunma yaparken çok iştahlı bir oyuncu. Daha da fazla baskı yapmak istiyor aslında. Biz birazcık dizginlerini biz birazcık bıraksak çok daha fazla gidip hem kaleciye hem rakip stoperlere baskı yapmak istiyor. Ama biz takım bütünlüğümüz bozulmasın diye onu biraz daha alanda tutmaya çalışıyoruz. E, bu yüzden sahada kaldı. E, ikinci sorunuz kampla ilgili sorunuz da e, biz kendi tesislerimizde ve planlamasını da yapıyoruz. E, çok çok gerçekten çok kıymet verdiğimiz bir ara, ara o, o bölüm. Yani kaç gün süreceğini federasyon e, Antalyaspor maçımızın tarihini belirledikten sonra işte Malatya Antalya arası kaç gün süreceğine dair ufak tefek e, oynamalar yapacağız üzerinde. O arayı biz kendi tesislerimizde zaman zaman bir antrenman, bazen iki antrenmanlarla, bazen belki tesisimizde oyuncularımızla beraber kalarak e, çok doğru kullanmaya çalışacağız. E, kampa gitmek yerine e, bu kampa gittiğiniz dönemlerde de hani uzunca kamplar oyuncular tarafından aslında çok da böyle tercih edilen durumlar değil. Çünkü hani aileleriyle olan bağlantıları, bağları açısından da önemli. Ama biz o süreyi hiç şüpheniz olmasın ki çok doğru şekilde kullanıp takımımızın fiziksel seviyesini bugünkünden, dünkünden biraz daha iyi noktaya taşımaya çalışacağız.
Buyurun lütfen.
Çağdaş Sevinç Futbol Arena. E, hocam Rize deplasmanında on civarı gol pozisyonu yakalayan bir Beşiktaş vardı. Son iki maçını kazansa da e, hücumda çok daha e, zorlanan bir Beşiktaş gördük. Bunu bir düşüş olarak mı görüyorsunuz yoksa rakiplerin oyun anlayışı nedeniyle mi böyle oldu sizce?
Teşekkür ederim Çağdaş Bey. Ee, aslında gol pozisyonu sayısı bir maçta bir takımın ortalama bulması gereken pozisyon sayısını karşılayacak kadar bence. Aynı şeyi Antep maçı için de söyleyebilirim. Belki çok ekstra olan Rizespor maçıydı. Mukayeseyi Rizespor maçıyla yaptığımızda evet haklısınız, sayı az görülebilir. Ama mukayeseyi ortalama üzerinden yaparsak o zaman pek de az e, denecek gibi değil. Özellikle bu maç. Ben bu maçta Antep'ten, Antepspor maçından, Gaziantep maçından biraz daha fazlaca olduğunu düşünüyorum. Daha da net pozisyonlar olduğunu düşünüyorum. Ee, özellikle bu maçın ilk yarısında gol pozisyonu değil ama gol öncesi pozisyon sayımız çok fazlaydı. İşte oradaki bahsettiğim bazen erken final pası atma, bazen doğru zamanda pası atamama, bazen doğru yere atamama, karar hataları, işte vuruş varken pas atmak, pas varken vuruş yapmak gibi bu ve benzeri durumlardan dolayı bu sayı biraz evet düştü Rizespor maçına göre ama ben cevabının şu olduğuna inanıyorum başta söylediğim gibi. O maç belki de biraz fazlaca sayı yukarıya çıktı. Beklentiyi oradan mukayese edersek evet haklısınız ama beklentiyi ortalamadan mukayese edersek hiç de fena olmadığını düşünüyorum. Ben sadece bulduğumuz pozisyonlara değil, verdiğimiz pozisyonlara da odaklanmaya çalışıyorum. Çünkü Beşiktaş'ın e, gol yemeden bitirdiği maç sayısı çok azdı, siz de biliyorsunuz. Şimdi iki maçtır gol yemiyoruz. Pozisyon veriyor muyuz? Evet, pozisyonlar var ama yemeden bitirmek de çok kıymetli. Bunun dengesini bulmaya çalışacağız.
Son soru Tuna Bey.
Tuna Akdemir, T R T Spor hocam, tebrikler. Biraz önce her oyuncunun kıymetinden bahsettiniz. Emirhan ve Atiba yanılmıyorsam e, Cuma günü kadroya dahil olacaklar ama Umut'un ve Wellington'un durumu nedir? Onunla ilgili bilgi alabilir miyim?
En son Umut, Umut dediniz değil mi?
Umut ve Wellington hocam.
Tamam. Evet, her oyuncuya ihtiyaç duyuyoruz. Bu, bu, bu kadar üst üste yoğun maçlar oynadığımız dönemlerde çok kıymetli. Ee, ben Umut'tan başlayayım. Umut Cuma günü olmayacak. Umut'un sakatlığı aslında bize söylenen süreden biraz daha kısa zamanda, Umut'un da gayretiyle biraz da fizyolojik durumuyla bağlantılı sanırım. Ee, iyi de sporcu. Biraz söylenen süreden daha önce olacak ama bence Antalya maçına doğru ancak Umut olacaktır. İkinci sorunuz Wellington'du değil mi? Umut'la beraber sordunuz. Wellington'da da şöyle bir durum var. Wellington maçta bir problem yaşadı. Ama e, çok böyle e, arada bırakır bir durumdaydı Wellington'un durumu. Çok ihtiyaç duysak bugün hiç stoperimiz olmasa Wellington maçı belki oynayabilirdi. Ama oynadığında da yırtığının derecesi biraz yükselebilirdi ve bu süreyi uzatırdı. E, biz de elimizde stoper sayımızda bir sorun olmadığı için işte Necip Vida oynadık. Arkada Serdar hazır, Montero vardı. Yani bu stoper alternatifleri Wellington'u dinlendirebilme, onu bekletebilme lüksünü bize sağladı, kredisini sağladı. Onun için Wellington yoktu. E, İlkan'ın da darbesinden sonra İlkan belki de bugün hani antrenman yapabilecek durumda ama bugün de dinlendirdik onu. Çünkü tamamen iyileşmesini istedik. E, İlkan Cuma günü mutlaka oynayacak duruma gelecektir. E, Atiba'nın durumu da bugün zaten onlar antrenman yaptılar. Atiba, e, Kerem, Atiba, Hasic bugün antrenmandalardı. Özel antrenman yaptılar. Ben de seyrettim antrenmanı. E, Atiba da Cuma günü oynayabilecek durumda olacaktır.